Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin setinden yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Sette Kerem Bürsin ve Hande Erçel hayranlarıyla yeni fotolarını paylaştı. Onların kamera arkası samimi ve muhteşem karelerini sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Bu akşam Sen Çal Kapımı dizisinin otuz yedinci bölümünü izleyeceğiz. Herkesi diziyi T V'den bakmaya davet ediyorum. Ee, umarım güzel bir bölüm olur. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.